Merhabalar, hoş geldiniz. Kardeşlerim 17. bölüm 1. fragman analiziyle karşınızdayım. Öncelikle arkadaşlar bu bölümü beğendiğimi söyleyebilirim. Bence gayet güzel bir bölümdü. Sadece birazcık Asiye ve Doruk sahneleri azdı. Onun dışında gayet güzel bir bölümdü. Talya ve Mazlum'un sahneleri çok güzeldi. Onun dışında yani beğenmediğim pek bir kısım yok. Bu bölümü beğendiğimi söyleyebilirim. İleriki bölüm hakkındaki teorilerimden de hemen bahsedecek olursam, öncelikle şunu söylemem gerekiyor ki Asiye ve Doruk Akif yüzünden ayrılmayacaklardır. Asiye bunu öğrense bile ayrılmayacaklardır. Çünkü arkadaşlar hatırlarsanız Nebahat Asiye'yi hırsızlıkla suçladığı bölümde Asiye Doruk'a bu senin suçun değil, sen bir şey yapmadın demişti. Böyle düşünmesi de yani ayrılmayacaklarını anlamına geliyor diye düşünüyorum ben. Bunu da arkadaşlar ekleyeyim. Eğer zaten ayrılırlarsa bile 2-3 bölüm sonra barışırlar diye düşünüyorum. Onun dışında arkadaşlar Suzan ve Harika bildiğiniz üzere iflas etti. Yani daha doğrusu Suzan iflas etti. Bu durum Harika'nın yani belki daha çok Oğulcan'ı işte Ömer'i falan anlamasına yardımcı olabilecek bir durum olabilir diye düşünüyorum. Oğulcan'la arasında bir şey olabilir belki bu durum sayesinde. Öyle umut ediyorum. Oğulcan ve Harika yani bence güzel bir çift. Onun dışında Tolga'nın okuldan gitmesine çok sevindiğimi söylemem gerekiyor. Zaten aldığım haberlere göre büyük ihtimal arkadaşlar Tolga bir iki bölüm sonra diziden ayrılacak. Umarım arkadaşlar bu haber doğrudur ve diziden çıkar. Gerçekten çok kötü bir karakter yani. Tolga sahnelerini hiç sevmiyorum. Bir de arkadaşlar bu bölüm Muhteşem Dörtlü'yü izledik. Doruk, Ömer, Kadir ve Oğulcan arkadaşlar Tolga'ya evine geldikleri sahne gerçekten çok güzeldi. Okulda da Tolga'yı rezil etmeleri çok güzeldi. Gerçekten arkadaşlar muhteşem sahnelerdi onlar da. Dediğim gibi zaten başından beri bu bölümü beğendiğimi söyledim. Onun dışında teorilerim bu kadar. Videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.